Patlıcanlı dana etli, kavurma, ekşili köfte, izmir köfte, acılı köfte, tavuk sote, patates patlıcan oturtma kıymalı kaşarlı, beşamelli yufkalı ıspanak, tavuk topkapı, kuru biber kızartma. Siparişleri masada alacaklar. Bir tane tas kebap duymadım, hemen çıkarayım.
Kuru fasulye beraber.
Tamam dayı, geliyor.
Yok. Tamam. Yani şöyle, daha önceki tavuklar, tavukçular çok ufak, daha önceki yaptığımız tavuk çok ufak yapıyordu.
Şunu al, bir dakika bekle. Şunları bir mikrodalgaya atayım, geliyorum.
Normal tavuk yemek vereceğiz ama adam
İki tane tas kebabı vereceğim.
Tas kebabı her gün standart çıkıyor.
Her gün standart adam.
geliyor. Adam onu yiyor. Bir acı işkembe. Yiyor, doyuyor.
Ne geldi?
İki tane tavuk sote. Tavuk sote de cam gibi.
Bu tavuk sote
Pazartesi sabah. Bak tezgahta gördüğün yemeklerin %80'i sadece o güne özel çıkıyor.
Diğer günler gelseler.
İki tane tavuk sote. Az ıspanakla az işkembe dedim. Tam yapayım. Bu beşamelli yufkalı ıspanak da alacağım. İki tane az pilav fasulyesi bol.
İki tane tas kebabı, bir az bir tam pilav.
Masa 2'ye çorba arkası kuru fasulye. Bu tarafıma geç. Dans edelim biraz seninle, geç. Evet, al bir tane kuru fasulye. Çek bir tane ıspanak. Boş püre bir tane.
Evet. Tas kebaplarımı verdin mi makineye?
Verdim, geliyor.
Masa 10, evet ben de veriyorum. Masa 11'e verirsin hocam. Ben şu yemekleri vereyim. Yok. Geçerken söyledi de ondan. Getirince yazacaktım ama.
O işkembeyi alabilir miyim?
Hemen geldim.
Hocam afiyet olsun.
Evet, benim bunlara bir az bir tam pilavım var.
Vallahi Allah kusura bakma, konuşamıyorum. Yani nefes almaya vaktim yok. Gördüğün gibi eller durmuyor.
Öğleden sonra da mı?
Evet, sendeyim.
Ali iki az tas kebap.
İki tane az tas kebap.
Yetişen yer dedikleri doğru.
Aynen öyle.
Bir. Tamam olur. Kaça geleyim? 3 numara. Gel. Tamam. Ne desin hocam? Sait.
Al abi çek. Biraz bir tane pilav. Bir tane daha az iç pilav. Şu bir tane tam.
Pilav diyorsun.
Her zaman şaşmaz lezzet.
Mehmet abi 3 az mercimek hazır. Sağ olasın, görüşürüz.
Ramazan abiye bir haşlama suyu bol.
Tamam.
Dans. Süt helvası. Tereyağlı sütlü. Bir tepsimiz daha var. Sıkıntı yok.
Herkes burada, ben tekim dışarıda.
Acılın salı, çarşamba, perşembe günü var. Ama bugün köftecisi var.
Evet.
Geldi var geldi.
Misket köfte acılı.
Evet, Ramazan abiye bir tane haşlama suyu bol. Bir hünkar az tavuk sote.
İki tane de az ıspanak.
Hop, hünkar beğendi abi. Patlıcanlı dana etli. Pazartesi özel.
Az mercimek, az enginar. Ayrı ayrı mı?
Evet, burası yanıyor. Abi hoş geldin. Az tavuk sote, bir hünkar.
İki tane az ıspanak.
İki tane az ıspanak.
Az kelle paça,
Evet, azar azar bitirdik ıspanağı.
Sizin efendim?
Çek.
Bir de su, 105 lira da su.
Biraz da ben mi yesem, ne yapsam?
Bir telefonu var değil mi?
Var var, bir tepsimiz daha var. Evet. İki tane az kuru fasulye.
İki tane topkapı. Hepsi beraber mi?
Bir tane mi topkapı? Topkapı da iki. Gel yaklaş gel.
Bir pilav.
Evet. İç pilavını aldım. Tabağıma sıyırdım. Buna güzel bir dövme çalışması. Tabağa yatırdım. Görüyorsun. Yeme de yanında yap. İki tane de topkapı verdim. Unutma, unutturma. Biraz yardımcı ol ya. Biraz yardımcı ol şu kardeşine ya. Tamam genciz güzeliz dedik eyvallah da yani bu kadar da değil ya. Yaptım, paket hazır baba arkada. Her yere yetişiyorum kral. Her yere. Çok agresif mi çıkıyorum acaba kamerada? Ne diyorsun?
Yok sorun yok abi.
Sporcu adam kaşıkla yer ya hepsini.
Abi görüşürüz Allah'a.
Sağ ol, görüşürüz.
Abi görüşürüz.
Bir tavuk çorbası.
Sporcu adam dediğin eliyle bile yemek yer. İlk insan gibi.
Mesela bu tabak kaç para?
Ah. Fiyat söylemiyorum.
Söylemiyorum.
Kamerada fiyat söylemiyorum.
Reis çorba var mı?
Abi çorbamız var. Mercimek var. Buyur otur hemen masada alsınlar abi. Kaşık şeyden alabilirsin. Orada su dolabı var ya, onun yanındaki dolapta var. Abi görüşürüz, afiyet olsun, sağ olasın.
Sıradan başladım.
Topkapı Palace. İnsanlar buna ne diyor biliyor musun Talha? Şimdi kasaya geliyor hesap ödemeye. Yemeğin ismi ne? Topkapı. Adam diyor ki ben bir tane saray yedim. Ne sarayı abi, gözünü seveyim, Topkapı.
Topkapı bir tane daha ver. Topkapı'nı 3 yap.
Topkapı'yı 3 yaptım. Yılmaz abi biraz biten mi?
Bir tane cacık alabilir miyim dolaptan?
Az tas kebabı, patates olacak, püre istemiyor.
4, 6.
Bir de biber.
Az kebabı, az ıspanak, bir de tatlı.
Bu tam abi.
Süt helvası var değil mi başka?
Süt helvamız bir tepsimiz daha var. Bu az.
Tamam.
Tas kebabını az mı istiyorsun?
Evet, patatesli olacak.
Patatesli.
Patates koy.
Püre istemiyor, patates istiyor.
Biber istiyorum yoğurtlu bol.
Yılmaz abi o tek kişi abinin bu.
Tamam sen biberi bol.
Arkana dikkat et.
Eyvallah, hoş geldin abi.
Evet, bir tane bundan.
Biber kızartma. Yoğurdu bol.
Bir biber kızartma yoğurdu bol.
Sen ticari miyim lan? Bir tane süt helvası alabilir miyim?
Hünkar beğendi abi dana eti.
Acılı köfte.
Abi acılı köfte.
Acılı köfte.
Evet çek. Yılmaz abi buyur. Az izmir bir kuru biber.
Az kızartma, bir de tatlı.
Ha? Atayım biraz daha.
Bu benim kavurma değil mi?
Evet, o kavurma senin.
Tamam. Abi bir tane süt helvası vereceksin
Buyurun.
Vereyim.
bana.
Abi hoş geldiniz. Ispanak, beşamel soslu yufkalı. Evet, yufka var.
Sağ olasın, görüşürüz.
Dayı köften azdı değil mi? Az köfte bir biber.
Hadi az mı? Az ıspanak, az tavuk sote mi?
Az ıspanak, az tavuk sote. Abi hoş geldin.
Ha,
Bir tas kebap alabilir miyim?
Tas kebabı vereyim.
ama hani kim olduğunu bilmiyorum.
Abi hemen yardımcı oluyorum.
Hatta servis yapmışlar galiba.
Evet. İki tane az mercimek, iki tane topkapı, bir kuru biber kızartması.
İki top kapı bir kuru biber.
Evet.
Yo, eskiden ben de yapardım. Bazen denk geliyordum. Tabii tabii o buldular. Aynen öyle aniden bastırmış herhalde.
Bir hünkar bir pilav yapın var abi.
Fındık.
Hazır sipariş vermiyorum.
Evet, tezgahın sonuna geliyoruz.
Vallahi Talha tezgahın fena sonuna geliyoruz ama ben sonuma gelemedim hala. Evet abi hoş geldiniz. Güzel yorumlu abim bugün çekime denk geldi.
Özellikle geldim zaten.
Hünkar pilav.
Hünkar pilav.
Mercimeklerimi ayarladın mı?
Mercimek ayarlamadım abi. Çorba çıkaramıyorum şu an.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhabalar.
İyi haftalar, Aşkın abi hoş geldin.
İyi haftalar olsun. Geliyorum ben o zaman çıkarmaya.
Çıkaracağım. Ne istiyorsun? İki tane az mı?
İki tane az mercimek.
Bir köfte, bir
Hamza dayı.
Pilav.
Az tavuk sote, az ıspanak hazır burada.
Teşekkür ederim, afiyet olsun.
Pilav tam mı?
Tamam.
Abi bir ekşili bir pilav alayım.
Ekşili pilav vereceğim. Çorbam var.
Az pilav, tam pilav. Cacık, yoğurt, tatlı su bir şey var mı? Su var bir tane. 600 lira. Mercimek çorbası. Tereyağımızı da koyuyoruz içine.
Aynen öyle abi.
Allah bereket versin, teşekkür ederim.
İşkembe, kelle paça, tavuk suyum kalmadı.
Bir topkapı, bir cacık.
Bir tane ekşili köfte.
Sağ hoş geldin.
Bir de pilav mı istedin?
Pilav, cacık, yoğurt mu efendim?
Evet abi, ne diyoruz? Tezgahın sonuna doğru geldik.
Talha'cığım, tezgahın sonuna doğru geldik.
Saat kaç oldu?
Saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Saatim yok. Etrafta göremiyorum.
Evrim yok galiba bugün, değil mi?
Var.
Ha?
Bahçede.
Tatlısı var ama.
Teşekkür ederim. Sen az iç pilav mı efendim?
Ha? Hayır, buradan çıktı.
Bahçede bekleyen yok var da onları aldım hepsini. Biber bir de haşlama abi.
Bir haşlama, bir biber.
Teşekkür ederim, afiyet olsun. Az mercimek çorbası.
Bir biber kızartma, bir tane dana haşlama.
Az tavuk sote mi? Az tavuk sote. Az da pilav.
Evet Talha.
190 lira.
Gördüğün gibi tezgahımızın yavaş yavaş sonlarına doğru gelmeye başladık. Bu güzel çekim için teşekkür ediyorum.
Az çorba.
Teşekkürler diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Yine bekleriz efendim.
Az çorba, az kuru fasulye, az pilav,
Abi hoş geldin. Siparişleri masada alacaklar abi. Buyur otur, hemen alsınlar. Görüşürüz.
bir komposto.